Merhaba, Arap Birliği'ne ne zaman gireceğiz?
Hayırlısıyla.
Fiyat indirimleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısı.
Kars'a ülkece gidecek miyiz?
Hayırlısıyla.
Yürüyen helikopter ne zaman üreteceğiz?
Hayırlısı.
Afrika'yı ne zaman böleceğiz?
Hayırlısıyla.
Borla çalışan deve ne zaman icat edeceğiz?
Hayırlısı.
Ata binerek el bombası atmayı geri kalmış ülkelere verecek miyiz patentini?
Hayırlısıyla.
bin dört yüz elli iki yılına ne zaman döneceğiz?
Hayırlısı.
Peki efendim, bizim ülke doğal gaz buldu. Bu yurt dışındaki aldığımız gazı camı pencereyi açarak gazı bitirip yurt dışındaki ülkeyi gazsız bırakıp biz onlara ne zaman gaz satacağız?
Hayırlısıyla.
Eşeklere ne zaman mücevher semer takacağız?
Hayırlısı.
Lozan Antlaşması bitince kömür kaynaklarını çıkartacak mıyız?
Hayırlısıyla.
Yürüyen araba yapacak mıyız?
Hayırlısı.
Allah akıl fikir vermiş ise ne zaman kullanacağız?
Hayırlısıyla.
Gökten gelen bir karar var ise bu ayrımcılığı ne ile engelleyeceğiz?
Hayırlısıyla.
Cennete gideceksek eğer
Hayırlısı.
ne ile gideceğiz?
Hayırlısıyla.